Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Akrep Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Akrep Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek arkadaşlar. Evet, bir tane geldi. Ben de yan yana açtım. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu'nun tarot açılımı. Şimdi burada kupa ikilisi, kader çarkı ve kupa onlusu var. Kadersel olarak ruh eşliliği yaşadığınız, belki de uzun bir süredir flört ettiğiniz biriyle konuşacaksınız, görüşeceksiniz. Varsa bir kalp kırıklığı barışacaksınız, anlaşacaksınız arkadaşlar. Ve burada çok güzel bir teklif var ve buradaki bu teklifle kupa onlusunu yaşamak, aile olmak, yuva kurmaktan bahsediyor arkadaşlar. Evet, Akrep Burcu'nda kavuşma var arkadaşlar, buluşma var, görüşme var. Kalp kırıklığı varsa burada kalbi kazanmak için bir gönül alma var. Ve kader çarkı diyor ki sistemsel olarak ya resmi ya da sistemsel olarak o senin partnerin. O senin hayatında olması gereken kişi. Çünkü burada ruh eşliliği var. Ruh eşliliğinde kopma olmaz. Ayrılık olur. Araya kişiler girer, araya zaman girer ama mutlaka kavuşur. Çünkü kader çarkı çıktığı için söylüyorum. Kadersel partneriniz. Evet. İmparatoriçe, değnek ası ve kupa şövalyesi. Bakın. Burada kendi bolluğunda, kendi bereketinde var olan bir imparatoriçe. Hiç kimseye ihtiyacı yok. Ve diyor ki ben bir imparatoriçeyim. Kimseye eyvallahım olmaz. Olursa olur, olmasa da olmaz. Çok da tındı yani. Anladınız. Ve burada bakın bir zeytin dalı uzanıyor bu imparatoriçeye. İlahiden uzanan bu el diyor ki sana uzanan bu açılım kime uyuyorsa arkadaşlar, sana uzanan bu el gerçekten sevgi dolu, gerçekten duygu dolu. Bakın bir kupa şövalyesi. Der ki daha önce sırtınıza döndüğünüz, arkanızı döndüğünüz, ha bu mu? Ben onunla asla düşünmem. Ha ben bunu mu beğeneceğim? Kala kala buna mı kaldım? Dediğiniz bir arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Çünkü açılım bu şekilde akıyor ve onunla asla dediğiniz kişiyle olacaksınız.
Evet, biraz inatçı da olsanız bunu kabul edeceksiniz. Çünkü bu tertemiz bir duygu ve sonradan siz bu kişiyi çok seveceksiniz. Asla kabul etmem dediğiniz kişiyi kabul edeceksiniz. Öyle gözüküyor. Ama her şeyi Yaradan bilir. Okumanın enerjisi bu şekilde akıyor. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar. Aşıklar kartı, dünya kartı ve değnek prensi. Şimdi aşıklar kartı aşkı anlatır. Bazen de seçim yapmayı anlatır. Ve diyor ki ben aşkımla diyor tamamlanmak istiyorum. Çünkü ben ona aşığım. Ve daha önceki kartımız neydi alttaki? Kupa ikilisi diye. Tam da onun üzerine geldiği için söyleyeceğim arkadaşlar. Yine söylüyorum. Burada gerçekten ruh eşliliği var ve şu yukarıdaki enerjiye baktığımda gerçek aşk var. Burada gerçekten tamamlanma var. Burada kavuşmalar çıktı yani. Ağırlık kavuşmalar çıktı arkadaşlar. Hani iş, kariyer çıksın diyenler oluyor ya bazen. Çıkarsa söylüyorum zaten. Ama burada duygu akıyor arkadaşlar. Evet. Burada da Tılsım Şövalyesi, Ölüm Kartı, Tılsım Kralı var arkadaşlar. Şimdi burada bir durumu bitirmek var. Benim için bitti gitti dediğiniz bir durum var. Ve uzun bir süredir sabırla çalıştığınız, emek verdiğiniz bir yerle ilgili bir iş değişikliği olabilir. Çok sabrettim, çok emek verdim, çok da çalıştım. Ben orada çok durdum, çok da kişinin kahrını çektim. Ama artık yeter, benim için bitti gitti. Burada bir durumu bitirip başka bir durumu başlatıyorsunuz ve o benim sayemde parası oldu, eşi oldu, gücü oldu, arttı, çoğaldı. Ama yeter, buraya kadar değil. Emeklerinizin karşılığını almadığınız birinden şikayet ediyorsunuz. Onun konfor alanı genişlerken ben hep bana verilenle yetindim ama benim için artık bitti. Yani burada bir iş değişikliği var. Artık buradaki alandan çıkmak var. Çünkü emeklerinizin karşılığını alamamışsınız arkadaşlar. Bir iş değişikliği yapma durumunuz var. Üzüldüm ama hak edişinizi almamışsınız. Bir taraf beslenirken, büyürken, artarken, çoğalırken bir taraf baka kalmış, o da yanmış. Evet.
Evet arkadaşlar, yıldız kartı, kılıç şövalyesi ve joker kartı. Şimdi joker kartında sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istemek var. Buradaki sıfır yeni başlangıç ve güneşle beraber özgürleşmek istemekten bahsediyor arkadaşlar. Ve hemen yanındaki kartla kılıç şövalyesi, artık kulağınıza gelen laflardan, sözlerden kurtulmak, iyi olmak, iyileşmek istiyorsunuz ve bolluğa, berekete kavuşmak istiyorsunuz. Ve bu alanda da bir karar alıyorsunuz ve bunu da büyük bir hırsla, öfkeyle alıyorsunuz arkadaşlar. Bir karar alıyorsunuz, bir iletişim kuruyorsunuz bir tarafla ve diyorsunuz ki ben artık yokum. Ben özgürleşmek istiyorum. Ben kendi yoluma bakmak istiyorum dediğiniz bir durum var. Ama alacağınız karar sizin için çok iyi. Sadece diyor ki buradaki kartlar, fevri olmayın, sakin sakin işinizi halledin. Evet, asılan adam, değnek ikilisi ve bir imparator kartı var arkadaşlar. Asılan adamda beklemek, bekletilmek, ötelenmek var arkadaşlar. Burada değnek ikilisiyle iki kişi iki durum arasında kaldı. Birini arkaya aldım, birini de sıkı sıkı tuttum, elinde de dünyası. Diyor ki ben bir seçim yaptım diyor. Dünyevi olanı seçtim. Çünkü diyor ben bir imparatorum. Ama asılan adam da böyle askıya almış, fakat burada da çok inatçı, çok kibirli biri var. Şimdi buraya bir kart seçelim bakalım. Burada tam olarak ne anlatmak istiyor? Burayı bir çözelim değil mi arkadaşlar? Ben niye seçim yaptım? Neden askıya aldım bazı şeyleri? Askıya aldığı kişi, seçim yaptığı kişi arkadaşlar bir tılsım dokuzlusundaki bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran biri arkadaşlar. Seçim yaptığı şeye bakın arkadaşlar. Ben diyor işi, kariyeri seçtim. Parayı seçtim diyor. Çalışmayı seviyorum, para kazanmayı seviyorum, kariyer yapmak istedim diyor. Ve diyor bu konuda da diyor çok inatçıyım. Ben her zaman istediğim her şeyi elde ederim diyen inatçı birinden bahsediyoruz. Ve diyor ki ben ne yapacağım edeceğim, her konuda başarılı olacağım diyor. Ve bu başarıları elde ederken de arkadaşlar askıya aldığı kişi tılsım dokuzlusundaki bekar, özgür kişi arkadaşlar. Evet.
Böyle yapmış ve çok inatçı biri, çok hırslı biri tarafından bir kenara mı atıldınız? Kendinizi böyle mi hissediyorsunuz? Ama sizi bekletmiş sırf para için, sırf kariyer için arkadaşlar. Kendini işine gücüne vermiş, sadece işe güce paraya odaklanmış. Hani böyle ciddi bir ilişki düşünmeyen birinden ve parakolik, hırslı birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Ben diyor başaracağım diyor. Çok inatçı. Evet. Size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.